Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ala Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Dersimiz Cenab-ı Hakk'ın verdiği o büyük muazzam nimetlere karşı bizim şükrümüzün buna mukabil az olması ve buna mukabil bizim ne yapmamız lazım oldu. 24. sözden 5. daldan meyvelerden bir tanesi. Ve gerçekten öyle bir meyve ki neticesi tamamen belki ahirette tezahür edecek, ortaya çıkacak ve ortaya çıkması da kamil manada ve müthiş neticeler verecek şekilde desek yanlış olmaz. Şu dersi biz teorikten, yani şu lafızlardan ve anlamadan geçsek de hayatımıza tatbik etsek gerçekten çok büyük manevi makamları kazanacağımızda şüphemiz olmasın. Sual şu: Cenab-ı Hakk'ın şu külli hadsiz nimetlerine karşı nasıl şu mahdut cüz'i şükrümüzle mukabele edebiliriz? Cenab-ı Hakk'ın verdiği o külli, umumi, büyük nimetlere karşı bizlerin yaptığı o cüz'i şükürler nasıl mukabil gelebilir, nasıl mukabele edebiliriz? Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetler derken İbrahim Suresinin 34. ayeti cellesinde Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini adetlendirmeye, saymaya kalkışsanız buna ne yapamazsınız? Güç yetiremezsiniz. Bunları adetleyemezsiniz, sayamazsınız. Cenab-ı Hak adet de vermiyor, sınır da vermiyor nimetlerde. Üstad Hazretleri de Şükür Risalesinde bu nimetleri tadat ederken beşerin elinde olmayan bu imkanlarla, aczıyla, zaafıyla hiçbir şekilde elde edemeyeceği fakat Cenab-ı Hakk'ın bir ikram ilahi olarak, ihsan ilahi olarak bizlere verdiği o muazzam büyük nimetlerden uzun uzadıya bizlere ne yapıyor? Bahsediyor.
El cevap, külli bir niyetle, hadsiz bir itikatla. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikatla. Yani biz o nimetleri elde ettiğimiz andan itibaren şükrünü yapacağız. Niyetimiz nasıl olacak ama bu şükürde? Cüz'i bir şükür olmayacak. Yalnızca verilen o nimetlere karşı olmayacak. Çok külli bir şükür olacak. Bunlar izah edilecek ve bunun neticesinde Cenab-ı Hakk'ın kesinlikle bize vereceğini ne yapmak? İtikat etmek. Yani biz külli niyet edeceğiz ama Cenab-ı Hak bunu külli bir niyeti tam manasıyla kabul eder mi noktasında da bizim itikadi noktada hiçbir şüphemiz, sıkıntımız ne yapmayacak? Olmayacak demektir. Misalle daha iyi anlaşılacak. Mesela nasıl ki bir adam 5 kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş. Orada dizilmiş, onun kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir, ne yapayım? Birden der, ey seyyidim, bütün şu kıymettar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı bunların bir mislini sana hediye ederdim. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin derece-i sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah, o biçarenin o büyük ve külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikad-ı liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Padişah makamına yeni geçmiş, hediyeleri kabul ediyor. Gidenlerden bir tanesi fakir. Çok basit hediyelerle padişahın yanına gidiyor. Gittiği zaman görüyor ki bütün halktan çok büyük hediyeler ne yapmış? Zenginlerden gelmiş. Ama o samimi adamın söylediği bir ifade var. Ey seyyidim, benim eğer gücüm yetseydi şu yüzlerce zenginden size gelen hediyeleri değil, ben onların bir mislini daha size ne yapardım? Hediye ederdim. Fakat benim kudretim, takatim bu kadar. Padişahın bunlara hiçbir şekilde ihtiyacı yok. O adamın o samimiyetine, o sadakatına, o külli niyetine, niyette ne var? O hediyelerin bir mislini daha, bir katını daha o padişaha hediye etmek var. O külli niyetini ve o güzel itikadını ne yapıyor bu sefer padişah? Sanki o hediyeleri almış gibi ne yapar? Kabul eder. Tebük gazvesine sahabe efendilerimiz hazırlanırken bir kısmı malının yarısını, bir kısmı tamamını, ama bir kısmı da o gün çalıştığı malın yarısını getirdiği zaman münafıklar bu işi alaya alırken ayeti celile Cenab-ı Hak onlardan razı olduğunu ne yapıyor? Beyan ediyor. Verdikleri belki zahiri manda çok bir şey değil. Ama ellerinde olsaydı o yarım kilo hurmayı, bir kilo hurmayı, 2 kilo hurmasını bir kilosunu veriyor ama niyet ne? Ya Rabbi benim bunun 100 katı, 1000 katı, milyon katı malım da olsa ben yarısını sana ne yapacaktım? Verecektim. Cenab-ı Hak da onlardan ona mukabil ne yapmıştır? Kabul etmiştir.
Aynen öyle de aciz bir abd kul namazında ettehiyyatü lillah der. Şimdi Kur'an-ı Kerim bizi birçok ayetlerde şükre ne yapıyor? Teşvik ediyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Le in şekertum le ezidenneküm. Siz eğer şükrederseniz elbette ki biz de bunu ne yaparız? Artırırız. Size ziyadesiyle ne yaparız? İkramda, ihsanda bulunuruz. Ve senezzi şakirin, Cenab-ı Hak yine hitaben biz o şükreden kullarımızı ne yapacağız? Mükafatlandıracağız, karşılıklarını vereceğiz. <clears throat> Ve Rahman suresinde tam 31 defa ayeti cellede Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Febieyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Bugün size verdiğimiz nimetlerden hangi birini inkar edeceksiniz ayeti tabiri caizse beşeri bir manada tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün yalancılık, tekzip ve nimete nankörlük olduğunu o ayet bize ne yapıyor? Bildiriyor. Şükrün manasını anlıyoruz. Şükürsüz olmaz bu iş. Kulsak Cenab-ı Hakk'ın verdiği ikramlara, ihsanlara, şükre mukabelesine ne yapmamız lazım? Şükretmemiz lazım. İşte bu şükrü de şu misalde olduğu gibi nasıl küllileştireceğiz? Az şükrümüzle, az konuşmamızla Cenab-ı Hakk'a karşı nasıl külli bir şükür yapacağız? Onun cevabı var. Yani bütün mahlukatın kul namazında ne der? Tahiyyatta ettehiyyatülillah der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Ettehiyyatülillah der geçmez ama. O tahiyyatta ettehiyyatülillah der. Külli bir şükrü yapmak isterse, Cenab-ı Hakk'a o yüksek şükrü yapmak isterse bu sefer ne diye aklından geçirir? Zihninden bir an geçse bu mana yeterli olur. Yani bütün mahlukatın ya Rabbi hayatlarıyla takdim ettikleri ibadetten hepsini ben onların namına sana ne yapıyorum? Takdim ediyorum. 6. Şuadaki Üstad Hazretleri bu tahiyyatın devamında el mübarekat, o mübarek nüvelerin, o mübarek tohumların, çekirdeklerin yaptıkları ibadetler de ya Rabbi ben sana takdim ediyorum. Es-salavat, bütün ziruhların yaptıkları ibadetler de ya Rabbi sana takdim ediyorum. Et-tayyibat, ziruhların da içinde o seçkin kadro olan evliyaların, büyük zatların, makam sahibi zatların katında ve mukarrabin meleklerin yaptıkları ibadetler de aynen sana ne yapıyorum? Takdim ediyorum. Şimdi bir normal ettehiyyatı okuduk, geçtik, hiçbir şey düşünmedik var. Bir de şu mana var. Bu mana nasıl oluyor? İşte bu mana bizim o cüz'i şükrümüzü bir anda küllileştiriyor. Bütün mahlukat arkamıza alıp Cenab-ı Hakk'a ona göre ne yapmış oluyoruz? İbadet etmiş oluyoruz. Evet. İbadet şükrün en önemli esaslarından biridir. Dua şükrün en önemli anahtarlarından, esaslarından biridir. Evet. <clears throat> Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyalar sana takdim edecektim. Yani elimden gelseydi ben zaten o tahiyyaları, o selamları, o ibadetleri sana ne yapacaktım? Takdim edecektim. Yani o misaldeki zatın durumu gibi. Hem sen onlara hem daha fazlasına nesin? Layıksın. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. Bu da işte itikat bu. Cenab-ı Hak buna layık. Böyle itikat ediyoruz. Niyetle ne yapıyoruz? Bütün mahlukat arkamıza alıyoruz. Bu sefer o cüz'i şükrümüz bir anda küllileşmiş oluyor. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. İşte şu niyet, yaptığımız o niyet, o bütün mahlukatın ibadetini Cenab-ı Hakk'a sunma niyeti ve Cenab-ı Hakk'ın da buna ihtiyacı olmadığı ama bununla beraber bu bütün şeylere layık olduğu, tahiyyelere, ibadetlere layık olduğunu itikat ettiğimiz andan itibaren bunun adı ne oluyor bu sefer? Şükrü cüz'i değil, şükrü külli oluyor. Geniş bir şükür oluyor. Evet. Hem nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Nebatatın tohumları, çekirdekleri de onların niyeti oluyor. Bizim niyet anlattığımız manadaki niyet. Onların niyeti de tohumları ve çekirdekleri. Nasıl oluyor bu? Mesela kavun. Kalbinde nüveler suretine bin niyet eder ki ya Halık'ım senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim. Kavun içinde binlerle nüvelerle, tohumlarla ne yapıyor? Niyeten. Çünkü onun niyeti o tohumlar, çekirdekler. Ya Rabbi diyor, sen bana fırsat ver. Ben bütün o içimdeki tohumlarla, çekirdeklerle senin benim üzerimde tecelli eden bütün esmanı gücüm yettiğince kainatın her tarafına ne yapayım? Yayayım diyor. Bunu tohum söylüyor. Yani senin benim üzerimde işte Cemil ismin tecelli etmiştir. Güzellik, onu ben yayayım. Halik ismin, Sani ismin tecelli etmiştir. Onları ben kainatın her tarafına yayayımdır. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bil fiil ibadet gibi kabul eder. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Şu sırra işaret eder. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceğini ne yapar? Amenna bilir. O yüzden müminin niyeti amelinden her zaman hayırlı olur. Niyette Ya Rabbi bana güç kuvvet versen işte bir talebe yurdu yapacağım, binlerle talebeyi de orada yetiştireceğim der adam. Ahirette bu onun karşısına çıkar. Cenab-ı Hak güç kuvvet vermemiştir. O kudreti vermemiştir. O imkanı vermemiştir. Ama adamın niyeti gerçekten samimidir. Samimiyeti nerede görüyor Cenab-ı Hak? Biliyor ki o adam da olsa gerçekten yapacak. Çünkü gelecek şeylerin nasıl geleceğini Allah ne yapıyor? Biliyor. İşte mümin niyetinden bunu geçirdiği andan itibaren ahirette bu karşısına ne yapar? Çıkar. Yapmış gibi çıkar. Hem Subhaneke ve bihamdike Adede halgike ve rıda nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatike ve nusebbihuke bi cemii tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketike. Hadis-i şerif. Ya Rabbi, seni bütün noksanlıklardan hamd ile tesbih ederim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yalnızca bunu söyleyip geçmiyor. Ne diyor? Adede halgike. Yarattıkların adedince bu seni tesbih ederim noksanlıklardan. Sana hamd ile tesbih ederim. Ve rıda nefsike, senin razı olduğun her şeyi adedince seni tesbih ederim, takdis ederim. Ve zinete arşike, arşının ağırlığı miktarınca seni noksanlıklardan tenzih ederim, takdis ederim. Ve midade kelimatike, o kelimelerin mürekkepleri adedince seni noksanlıklardan tenzih ederim. Ve tahmid ederim, hamd ederim. Ve nüsebbihuke, yine ben seni tesbih ederim. Bi cemii tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketike. Enbiyaların, evliyaların ve melaikelerin tesbihatı adedince sen tesbih ederim. Onların yaptıkları tesbihat miktarınca kemiyeten veya keyfiyeten tesbih ederim. Biz bir ömür boyu gece gündüz tesbih etsek şu rakamlara, şu adetlere ve şu rızaya ne yapamayız? Mümkün değil, ulaşamayız. Ama şu manayı biz kalbimizden geçiriyoruz. Ya Rabbi, ben seni hamd ile tesbih ederim ama yalnızca benim tesbihimle değil bu. Bütün enbiyaların, evliyaların, melaikelerin yaptıkları tesbihat adedince. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu enbiyaların içinde midir? Amenna içindedir. Onun yaptığı tesbihat nasıl bir tesbihattır? Onun yaptığı tahmidat nasıl bir tahmidattır? Cenab-ı Hak bir defa bizden bu manada kabul etse siz sevabı bir düşünün. O zaman ibadetimizin nasıl küllileştiğini, şükrümüzün nasıl küllileştiğini, oradaki tesbihimizin, tahmidimizin, Allah'a hamd etmemizin nasıl külleştiğini ne yapabiliriz? Tam manasıyla idrak edebiliriz. Peygamber aleyhissalatü vesselam gece sabahlara kadar ibadet ettiği zaman o ayakları perişan olduğu zaman Hazreti Ayşe Efendimizin, Hazreti Ayşe validemizin, Ya Resulallah, kendini niye bu kadar yıpratıyorsun? Halbuki ayetin ifadesi senin geçmiş ve gelecek bütün günahların affedilmiştir dediği zaman kainatın efendisi efela ekûne abden şekûra. Ya Ayşe, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Bazı ulema diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki bir kastı, bir manası da Cenab-ı Hak benim geçmiş ve gelecek bütün günahlarımı affetmiş. Ve beşer içerisinde hiçbir kuluna bu makamı ne yapmamış? Vermemiş. Bu nasıl bir şükür ister ya Ayşe? Yani bu şükrün ucu var mıdır? Ben de sabahlara kadar ibadet taatta bulunsam ancak bu olur diye bu manayı beyan etmişler. Cenab-ı Hak bir rivayette de ey Resulüm sen iste ben vereyim dediği zaman ya Rabbi sen Musa ile muhatap oldun. Musa Aleyhisselam'la muhatap oldun. <clears throat> İbrahim Halil ittihaz edindin.
Ve Nuh'u seçtin. Bana ne kaldı dediği zaman Cenab-ı Hak birçok şey saydıktan sonra şefaat makamını sana verdim. Arşta ismimle beraber senin ismini yazdım. Ama sana bir de bir makam verdim ki hiçbir beşer içerisinde hiç kimseye vermediğim makamı sana verdim. Hem geçmiş hem gelecek bütün günahlar ne yaptım? Affıma mazhar kıldım. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o yaptığı şükürler, yine Hazreti Ayşe validemizin bir ifadesiyle sabaha kadar diyor secde anında Cenab-ı Hakk'a yalvardı. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim ayetini okudu diyor. Ya Rabbi sen eğer onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum, eğer onları bağışlar affedersen fe inneke entel azizul hakim. Şüphesiz ki sen kudreti daimi üstün gelen ve hakim, her iş hikmetli olansın. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki şükür makamını görürsek biz bu mananın hangi manalara geldiğini, hangi makamda olduğunu çok daha iyi idrak ederiz. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Bir gece diyor Resulullah'ın namazına şahit oldum. Bakara suresini okudu. Ali İmran suresini okudu. Maide suresini okudu ve En'am suresini okudu diyor. Yüzün üzerinde sayfa. Ve diyor secde anı da diyor her bir sure kadar, yani bir rekatta Bakara'yı okuduysa başka bir rivayette secde anı da o kadar sürüyordu diyor. Yani secdede bulunduğu anda o Bakara suresini okuduğu kadar sürüyordu. Şimdi şu külli şükrü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı şu muazzam muhteşem şükrü, şu manayı biz idrak edebilirsek, bu manayı niyetimize koyabilirsek inşallah Cenab-ı Hak o sevapları bizlere ne yapar? İkramda, ihsanda bulunur. Ki arada ciddi bir fark, yani sahabe dönemiyle, yani o sahabe efendilerimiz bu manaları idrak ederken, yaparken, yaşarken bu günahlara ne yapmıyorlardı? Şu asırdaki günahlara da girmiyorlardı. Üstad Hazretlerinin bu risaleyi yazmasının belki bir manada hususi Cenab-ı Hakk'ın ikramı, ihsanı, şu asrın insanı yani günahlarda sınır olmadığı için şükürde de, ibadette de, duada da sınırın ne yapmaması lazım? Olmaması lazım. Hem nasıl işte bu hadis-i şerifteki hadsiz adet ile tesbih etmenin hikmeti şu sırdan anlaşılır diyor Üstad. Hem nasıl ki bir zabıt bütün neferatının yekün hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder. Ordu komutanı gider, bütün yapılan icraatları padişah ne yapar? Şu ana kadar şunları, şunları, şunları yaptık. Kendi namına takdim ediyor. Kendisi mi yaptı? Yapmadı. Ama kendi namına ne yapıyor? Bunu takdim ediyor. Öyle de mahlukata zabıtlık eden ve hayvanat ve nebatata kumandanlık yapan ve mevcudat-ı arziyeye halifelik etmeye kabil olan Ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in der. Bu makam istesek de istemesek de Cenab-ı Hak tarafından bizlere ne yapılmıştır? Verilmiştir. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ales semavati vel ard. Biz o emaneti göklere ve yere ne yaptık? Verdik, arz ettik. Vel cibal, dağlara da bunu verdik. Feebeyn en yahmilne. Onu taşınmaktan ne yaptılar? Kaçındılar. Ve eşfakne minha. Bunu istemediler, arzu etmediler. Ondan şiddetle ne yaptılar? Onu taşımaktan kaçındılar. Ve hamelehel insan. İnsan ne yaptı? Onu taşındı. Eşittir. Estağfirullah. Ve izkâle rabbuke lil melâketi inni câilun fil ardı halife. Cenab-ı Hak meleklere ne diyor? Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Kâlû etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü'd dimâ. Melekler önceki malumatlarıyla bir manada levh-i mahfuzda görmeleriyle bir manada ondan önceki kavimlerde gördükleri, can kavminde gördükleri fesatla şey yaparak fesadı gördüklerinden dolayı ne diyorlar melekler? Men yufsidu